Motorumdan tanıyorlar. Aradıkları zaman ya da bir yere girdiğimde "Aa, organik abla geldi" diyorlar. Farklı bir <laughs> mutluluk bu da. Değişik yani. Bunu anlatamam yani. Bu şekilde tanınmak güzel.
Edirne'de yaşayan Neslihan Atakan, 5 yıl önce oturduğu mahallede pekmez satarak başladığı iş yaşamını kendi açtığı dükkanındaki organik ürünleri satışıyla sürdürüyor. Pandemi döneminde doğal ürünlere talebin artmasıyla işlerin hareketlendiğini söyleyen Atakan, aldığı siparişleri elektrikli motosikletiyle müşterilerin ayağına kadar götürdüğünü, bundan da büyük mutluluk duyduğunu söyledi.
Bu işe 5 yıl önce sadece pekmez satışıyla başlamıştım. Pekmez talebi vardı Edirne'de. Doğal ürünlere talepler artınca pekmez dışında başka ürünlere talepler artınca da çeşitler büyüdü. Ve 5. senenin sonunda dükkana döndüm.
Neler satıyorsunuz?
Evet, peki.
Pekmez ve nar ekşisiyle başladığım sektörde insanların talepleri üzerine asma yaprağı, kuru kayısı, kuru incir, doğal ürünler getirmeye başladım. Özellikle korona döneminde insanların sağlıklı, yani akciğer rahatsızlıklarını önleyebilmesi için çam kozalağı şurubuna talebi artınca çam kozalağı şurubu, kozalak özü gibi ürünlerle devam ettim. İnsanların taleplerine göre ürün getirmeye başladım. Genelde doğal köy ürünleri, içerisinde katkı maddesi olmayan ürünlerle devam ediyorum.
İnternet üzerinden organik ürün satmaya başladığını anlatan Atakan, talebin artmasıyla kendisine elektrikli motosiklet alıp siparişleri müşterilerin ayağına kadar götürdüğünü ifade etti.
Siparişler yoğunlaşınca kendime ufak bir elektrikli motosiklet aldım ve bununla birlikte evlere tek tek dağıtıma başladım. Özellikle korona döneminde 65 yaş üstü dışarı çıkamadığı ve bebekli ya da çocuklu insanlarda saat kısıtlaması olduğu için benim motorlu kurye hizmeti vermem onların çok işine geldi açıkçası. Evlere, kapılara, iş yerlerine tek tek götürmem, bunları talepler doğrultusunda insanlar ayağına hizmet götürmem benim popülerliğimi arttırdı ve bu 1,5-2 seneden beri aynı şekilde devam ediyor. Motorumla hizmet götürüyorum. Daha sonra talep ilerleyince ve büyüyünce de dükkana döndüm. Fakat tabii ki tekrar yine aynı şekilde 65 yaş üstü ve bebekli çocuklara evlere yine götürüyorum.
Zor olmuyor mu bir bayan için kuryelik yapmak?
Bir bayan için evet bazı sıkıntıları var. Edirne'nin soğuğu belli, Edirne'nin yazı da belli. Onun dışında yollarda çukurlar, evet bunlar beni çok etkiliyor fakat severek yaptığım için ya da insanlara hizmet götürebilmekten mutlu olduğum için ya da onların şifa bulduğunu bildiğim için bu beni mutlu ediyor. Karşılığında pozitif, güzel mesajlar almam beni şevk veriyor bana açıkçası. Ve daha bu işime daha dört elle sarılmamı sağlıyor. O yüzden zaten büyüyorum gün geçtikçe. 5. senenin sonunda tek başıma dükkana girebildim. İlerletebildim. Sadece Edirne içi değil, Türkiye'ye veya yurt dışına sipariş gönderiyorum. Bu da tabii beni kamçılıyor. Yani işimde başarı sağlıyor açıkçası.
Neslihan Atakan, insanların kendisine organik abla demesinden mutlu olduğunu ifade etti.
Organik abla diyorlar bana. Motorumdan tanıyorlar. Motoru senden görünce zaten hemen tanıyoruz diyorlar. Ondan sonra organik abla olarak lanse ediyorlar. Hani aradıkları zaman ya da bir yere girdiğimde "Aa, organik abla geldi" diyorlar.
Farklı bir <laughs> mutluluk bu da. Değişik yani. Bunu anlatamam yani. Bu şekilde tanınmak güzel. İyi şekilde, pozitif şekilde, olumlu şekilde tanınmak güzel. Ürünlerden memnun kaldıkları için tanınmak güzel.